Ermenek'in Zeyve Pazarı bölgesinden herkese selamlar. Biz 3 günden beri karavanımızı burada çektik. Buraya çektik. Burada havalar çok güzel. Burayı da bayağı bir sevdik. Şimdi Zeyve Pazarı Ermenek'e bağlı bir belde. Burası aslında mesire alanı diye geçiyor. Sit alanı. Ben size kısaca burayı tanıtayım. Elimden geldiği kadar amatörce. Şimdi buraya günübirlik gelen insanları gördüm ben. Çadırlarıyla, arabalarıyla. Ayrıca karavanları da gördüm. Şimdi burası bu saydığım aktivitelere çok uygun bir yer. Ayrıca ücret de yok. Ayrıca gördüğünüz gibi su bol. Şimdi burada 24 saat açık tuvalet var. Caminin tuvaleti. Gelenler burayı kullanıyorlar. Ondan sonra şöyle yavaş yavaş merkezine doğru ilerleyelim. Şimdi burada su bol demiştim. Her taraftan sular akıyor. Bu su her taraftan içilebiliyor. Şöyle yavaş yavaş merkezine doğru ilerleyelim. Buraya gerek yerel halk gerekse dışarıdan gelen esnaflar böyle gördüğünüz gibi pazar açıyorlar. Kıyafetler, ondan sonra sebzeler, meyveler. Ayrıca burada lokantalar da mevcut. Lokantaların fiyatları gayet uygun. Ben şimdi size göstereceğim fiyatları. Şu anda Haziran, 2024 Haziran ayındayız. Ona göre fiyatları kıyaslayın. Şurası bir restoran. Burada dediğim gibi yine esnaflar var. 3-4 tane market var. Hiç malzeme almanıza gerek yok. Marketlerde her şey var. Ekmek, peynir, domates.
Şimdi şu restoranda fiyatlara bakmaya gidelim. İleride. Burası da balık yetiştirme havuzu. Alabalık. Restorantın et reyonu da var. Şöyle. Balıklar da var. Alabalık. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şimdi fiyatlar da şöyle. Saç kavurma 300 TL. Porsiyon. Pirzola 400 TL. Et şiş 400 TL. Yani bunlar porsiyon fiyatı. Alabalık 250 TL. Ciğer şiş 325. Tavuk ızgara 250. Kaşarlı pide 125. Kıymalı pide 125. Fiyatlar gayet makul. Ortam da çok güzel. Şimdi bu akan suyun merkezine doğru gidelim yavaş yavaş. Her taraf su. Şurada bir şelale var. Bu şelaleyi sanırım yapay olarak yapmışlar herhalde. Ama güzel bir görüntüsü var. İnsanlar geliyor, fotoğraf çektiriyor, eğleniyor. Böyle bir yer.
Boy maşallah hepsine boyuma geldik.
Çok eski ağaçlar da var burada. Çınar ağaçları.
Şeyde paylaşırsın gel.
Bu kaç senelik acaba ya? Bayağı büyük bir ağaç. Allah Allah. Esnaflar yine burada.
Marketin önünden de su akıyor bak. Her taraftan su akıyor abi. Evet, burada bir kasap var. Şurada. Şimdi burada bir kasap var. Buradan etini alıp ben size şimdi tarif edeceğim ya. Burada su. Burası da su. Şimdi kasaptan etimizi alıyoruz. Şu karşıda fırın var. Bak şurada. Orada 100 lira, 150 liraya adam tepsiye diziyor. Odun ateşinde pişiriyor. Tabi burada şuralardan malzemelerinizi alıp burada kendiniz hazırlayabiliyorsunuz malzemenizi. Şöyle her taraf su yine. Burada tepsinizi hazırlayıp şuradan fırına veriyoruz. Şöyle. Bak şu domateslere bakınsana. Tam doğal. Bak domatese bak. Vay be. Ben sabah aldım bunlardan da kokusu bile var domatesin. Cevizler. İnce kabuklu. Evet. Şimdi suyun çıktığı yere doğru ağır ağır ilerliyorum. Buralarda bireysel olarak piknik yapma alanları. Ne yazıyormuş? Masalara oturmak ve sergi sermek ücretlidir diyor. Ha. Yani burada incik, takı, toka getirip satıyorsan parayı vereceksin diyor. Her taraftan su akıyor abi ya. Şunlara bak. Her yerden su geliyor bakın. Heh.
Buralar da su. Şöyle suyun içinde yürüyelim, ayaklarımız da ıslansın. Oo, bayağı serin. Soğuk bayağı su. <laughs> Evet, karpuzlar soğuyor. Karpuzları koymuşlar. Şöyle ilerleyelim. Ben de tütsü zannettim, sigara dumanıymış. <laughs>
Ha. Evet.
Evet. Bu suyun çıktığı yer herhalde yukarısı abla, değil mi? Bayağı uzakta mı yoksa?
Çok değil ya.
Yakın mı?
Biraz yürüyor.
Tamam. Şimdi suyun çıktığı yer benim de tahmin ettiğim gibi ileride bir ablaya sordum ben de. Çok yürümeye gerek yok işte, yani sizin de tahmin ettiğiniz gibi sanırım. Su böyle yukarıdan bir yerden akıp geliyor. Şöyle. Evet. Şöyle bir ayağımızı sokalım mı? Bakalım serinliği nasılmış. Oo, harika. Vallahi harika. Tabii çok fazla durulmuyor. Hemen ayaklar uyuşmaya başlıyor. Ama biraz dayanabildiğim kadar ben dayanacağım şimdi. Oh. Vallahi buz gibi. Arkadaşlar suyun çıktığı yerde işte ileride tahmin ettiğiniz gibi buradan. Şimdi bu Zeyne Pazarı dedikleri bölge Ermenek'e 30 kilometre mesafede. Dediğim gibi kendi aracınızla, çadırınızla, karavanınızla, ayrıca eğer satıcıysanız gelip buraya pazar günleri, yani pazarın olduğu günler tezgah açabilirsiniz. Ayrıca para da kazanabilirsiniz.
Şimdi biz buraya geldik, çok beğendik. Siz de ortamı gördünüz. Biz Alanya'dan buraya ortalama 4-5 saatte geldik. Sizce 4-5 saate gelmeye değer mi burası? Ve ortam nasıl? Uzaklardan gelmeye değer mi? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ve düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zeyve Pazarı'ndan herkese iyi günler. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.